MultiPOS'ta fatura kes işleminden sonra GİB üzerinden nasıl e-arşiv fatura oluşturulur? Öncelikle Gelir İdaresi Başkanlığı e-arşiv fatura oluşturma portalına girin. Belge işlemleri menüsünde Fatura oluştur 5000 30.000 TL butonuna tıklayın. Fatura bilgileri bölümünde düzenleme tarihi alanına Multipos'taki ilgili faturanın fatura detayındaki poskes tarihini veya daha ileri bir tarih girin. Daha sonra alıcı bilgileri bölümünde VKN, TCKN, ünvan, vergi dairesi ve adres alanlarını doldurun. Mal ve hizmet bilgileri bölümünde satır ekle butonuna basın. Ekranda açılan satırda ilgili alanları şu şekilde doldurun. Mal hizmet alanına sektörünüz market ise tüketime hazır gıda, restoran ise yemek bedeli, mağaza ise gift bedeli açıklamasını yazın. Miktar alanına 1 yazın ve birim cinsini seçin. Birim fiyat alanına fatura detayında yer alan net tutarı, KDV oranı alanına fatura detayındaki KDV oranını girin. Yazılan oran sonucu hesaplanan KDV tutarı fatura detay ekranındaki tutarla kontrol edilmelidir. Toplamlar bölümündeki ödenecek tutarın fatura detayındaki toplam tutarla aynı olması gerekir. Not alanına fatura detayındaki slip no'yu yazın. Sayfanın en altında yer alan Oluştur butonuna tıklayın ve faturanız oluşturulsun. E-arşiv faturanızı göndermek için GİB E-Arşiv portal ekranında ana sayfaya gidin. Belge işlemleri menüsündeki Düzenlenen belgeler butonuna tıklayın. Açılan ekranda Sorgula butonuna bastıktan sonra görüntülenen faturalardan ilgili fatura satırını işaretleyin. Görüntüle butonuna tıklayın ve bilgileri kontrol edin. Fatura bilgilerinde sorun var ise Düzenle butonuna tıklayın. Bilgileri düzelterek kaydedin ve ilgili fatura satırını işaretleyin. Fatura bilgilerinde sorun yok ise GİB imza butonuna basarak faturayı imzalayın. Fatura imza aşamasından sonra indir butonuna basın. İndirilen zip dosyasını earşivfatura@multinet.com.tr adresine mail atın.